Merhabalar, Solaklar için İğne Oyası ve Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar çok güzel böyle yarım kalan iplerimizi değerlendirebileceğimiz güzel bir modelim var. Kameranın önüne böyle bol ipleri doldurdum ama daha da fazlaydı. Sığmadığı için kameramı hemen şöyle bir kenara alayım. Şöyle açılsın, hava alsın kameramda. Bakın bu güzel bir model var. Tığ işi çok güzel bir model. İsterseniz bunu bebek battaniyesinin haricinde televizyon izlerken dizlerinizin kışın üzerinize örtmeniz için çok da güzel bir model. Bu modeli sizlere paylaşmak istiyorum. Haydi başlayalım mı? Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi zeminimi beyaz olarak kullandım aralarda. Bu şeyleri de istediğiniz renk tonlarını da. Ben de fazla olduğu için ben aralarda hep böyle sıralara devam ettirdim. Siz istediğiniz tonları, istediğiniz modeli seçebilirsiniz, koyabilirsiniz de. Şimdi ben şöyle hemencik tığımı da söyleyeyim ama tığımı da silinmiş. 2.5 milimlik galiba yanılmıyorsam öyle bir şey olması lazım. Ben liflerimde bu tığımı kullanıyorum. Yapacağım işlerde hep lif ipleri. Hadi çok fazla çok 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 konuşmadan modelimize başlayalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyelim başlayalım. Şöyle bir ilmeğimi zincirimi attım. Buraya gelişi güzel. Ben şimdi model olduğu için kısa bir şey göstereceğim ama aynısı. Modelimde 3 artı katları olacak. Yani aralarda 3 tane zincir çekerekten yapıyoruz. Şöyle atlayarak da yapacağım için 3 artı aralarında 3'er tane olacak. Siz ebatını ben normalde bir battaniye ya da bir bebek şeysi yapacağım zaman ölçerek yaparım. Yani metreyle pek fazla yapmam. Yani ne yapacaksam mesela bunu yapacaksam evde olan yani ya hazır olur ya normal örülmüş bir battaniye, onun ölçüsünde yaparım. Tutarım, ölçerim. 3 aşağı 5 yukarı aynı ayarda yaparım. Şöyle ilmeğimi şöyle zincirlerimi uzataraktan şöyle şekilde. Çok da sıkı sıkı yapmaya da gerek yok. Normal bir sıkılıkta. Bakın şu ayarda kafi. Bu model olacağı için hani illaki 2 metre 3 metre yapmama göstermeye de gerek yok. Aynısı şekil geri dönecek. Şimdi burada şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani biraz daha fazla yapmak için öyle zincirimi alttan daha çektim. Şimdi sayarken de en başta bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan ilmeğimi şu şekilde birleştiriyorum. Şimdi buraya 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3'ten batıyorum. Çok bol yaparsanız 2 zincir de çekebilirsiniz. Şu şekil. 1, 2, 3 zincir. Hemen 1, 2, 3'ten batıyorum. Yani o yüzden 3 ve katları diye söyledim arkadaşlar. 3 zincir çekip şey yapabilirsiniz. Şimdi ipimi de bollaştırayım dedim.
1, 2, 3 zincir çekiyorsunuz. 1, 2, 3. alttan hemen tığımızı aradan geçiriyoruz. Birleştiriyoruz. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3 sayıyoruz. Batıyoruz. Ben şimdi bunu başa kadar böyle devam edeyim. Birkaç tane daha yapalım. Sonuncuyu da beraber yapalım. 1, 2, 3.'den batıyoruz. Şu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi burada beyaz ipim bitiyor. Yani ben ilk sırada sadece beyazı böyle ikili kullanmış oldum. Sadece diğer taraflarda farklı renkler kullanacağım. Şimdi sarı renk tonumu kullanayım daha net canlı açılsın diye. Şöyle ilmeğimi dolaştırıyorum ve beyazımın arasından geçirip bir zincir de buradan geçiriyorum. Beyazım burada kaldı. Şimdi arka yüzünü döndürüyorum. Şöyle 2, 3 zincir çek, 3, 4 zincir çekebilirim. 4 çok fazla gelir. 3 çekelim. Şimdi buraya başını bir alırız. Hatta 2 yapalım. Şimdi ben altta da birleştirdim. 2 zincir çekelim. Başını bir kere doluyorum. Şöyle 2 ve 2 de çıkıyoruz. 2, 2 de. Başını bir kere doluyorum. 3 tane zincir çektiğimiz için bu aralarda 3 tane kullanıyoruz. Bir tane araya zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen şöyle 2 ve 2 de. Net gösterebiliyor muyum arkadaşlar? Şöyle bir isterseniz uzaklaştırayım. Daha net şey yapsın. Şimdi başını bir kere doladım. Şöyle 2, bir tane daha yapıyoruz. 2 ve 2 de çıkıyoruz. Araya bir tane zincir çekiyoruz. Devam ediyoruz. 2, 1, şöyle yapacağız. 2, 3. Bir zincir. Tekrar devam ediyoruz. 1. Ben böyle artan ipleri değerlendirmeyi çok seviyorum. Ben çok fazla ip alırım. Hele şu virüs mevsimi şeyimiz zamanımız geçsin, şu hastalık meselesi. Tuhafiyelerden, ipçilerden çıkmayacağım. <laughs> Kendime öyle şartlandırıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum çünkü ipli almayı. Bir şeyler örmeyi alıp da bir kenara koymayı değil. Şu şekilde devam ediyoruz. Şu birkaç tane de yapayım. Üstlerini de göstereceğim. Şimdi çok sıkmak istemiyorum sizi. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet. Burada ipim bitti. Kestim. Çünkü tekrar yine dönmeyeceğim oradan. Başka renk geçireceğim şimdi. Ama siz tek renk kullanmak isterseniz kesmezsiniz ipinizi. Şimdi ben buradan ilk baştan beyazım şu altta kalmıştı. Şöyle göstereyim. Sonraları da sonra ipleri aralardan geçireceğiz. İpim altta kalmıştı. Hemen şu üst kısmından tekrar şöyle bir ilmek alıp çıkarttım. Şimdi buraya 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen şurada birer zincir çekmiştik. Ama batıyorum.
1, 2, 3 zincir batıyoruz. 1, 2, 3 zincir battım. 2, 3 zincir. 2, 3 zincir batıyoruz. Çok zevkli. İnanın televizyon seyrederken bile yani ben elimi işimi yapıyorum. Hiç farklı farklı hep işler yaparım. O yüzden bakın parmağım benim biraz şeydir. Tığlardan kalın ince olduğu için bir de bu taraftan da batarlar. <laughs> Burada da bir bozukluk var. Ben virüs falan var diyorum arkadaşlarım. Ben 3 tane aşımı da oldum. Korkuyorum. Yine de tedbirli olmak için öyle çok sokaklara çıkmıyor. Çıkıyorum, dışarılara çıkmıyor değilim ama Allah milletimize yardımcısı olsun. 1, 2, 3. Başa kadar beraber gidelim dedim ben bunu size göstermek için. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Hemen ilk baştakine batıyoruz. Şimdi bu başlarda da 4 veya 3 zincir yapmanıza da şey gerek yok. Şu aralarında da ben 3'e 3 bırakıyorum. Şimdi bu bitti. Bakın bu sıra. Şimdi isterseniz ne renk kamera açımı zarar vermezse diye diyeceğim ama gri rengimi alayım isterseniz. Gri ile sarının uyumu güzel olur. Şimdi bunu da yine tekrar şu şekilde ipimi hemen aradan bir döndürüyorum. Ve aradan geçiriyorum. İlmeğimin arasından geçirip bir tane zincir çekiyorum. Beyazımı da çekiyorum. Beyazımı hiç koparmayacağım. Başlarken buradan da başlayabilirsiniz aslında. Beyaz hep burada kalır. O şekilde de olabilir. Şimdi buraya iki zincir, bir zincir vardı. İkinci zincirimi de çektim. Hemen bu üç zincir çektiklerimizin üstünden atlayarak devam ediyoruz. 2 ve 2. 2 ve 2. Bak. 2 ve 2. Araya bir zincir. İlmeğimi alıyorum başına. Hemen yandakine geçiyorum. 1, 2, 3. Bir zincir. Pardon, kaçırdım bunu. Bir zincir başına alıyorum. Hemen bakın atladığımız böyle üçer kutuluk yaptıklarımız vardı. Onların arasına giriyorum. 1, 2, 3. Bir zincir. Tekrar bir zincir. Şimdi bu şekilde böyle şu başa kadar yine devam edelim aynı. Üst sırayı da devam ettireyim. Modelimiz hep böyle devam edecek. Bir sıra daha göstereyim arkadaşlar. Evet, başa kadar geldim.
Tekrar yine ilmeğim altta kaldıydı. Hemen şu ilk baştakinden ilmeğimi şu aradan getiriyorum. 1, 2, 3 zincir. 3 ile 4 de çekebilirsiniz. Yani şu sıkılığına bağlı olsun arkadaşlar. İlk başlarken ip, yani örerken örgünüz şöyle şöyle durabilir. Ama ördükçe ördükçe de düzeliyor. Yani ilk başta belki sıkı çekmemenizi o yüzden söyledim. Çok fazla bol da olmasın ama çok da sıkı olmasın. 1, 2, 3 zincir. Gene aynı batıyoruz. 1, 2, 3 batıyoruz. 2. Bir de ben bunu yanlarını göstermek istiyorum. Henüz daha oya buna karar veremedim ne yapayım diyerekten. Yaparsam sizlerle paylaşacağım. Şimdilik daha örme aşamasındayım. Yani neredeyse bir karıştan fazla oldu. Ara ara örüyorum onu da. Çok sıkı bitirmiyorum yani. Çünkü modeline kenar oyasına karar veremediğim için versem hemen baştan hızlı hızlı bitirilecek o. 1, 2, 3. Hemen yaptığım zaman şu tepesine batıyorum ilk baştakinin. Şöyle göstereyim. En baştan batıyorum. Birleştiriyorum. Bir zincirini çekip bekletiyorum onu. Bakın böyle. İsterseniz bir de pembemizi başka renkten yapayım. Hemen o başta göstereyim. Şöyle ilmeğimi ilk önce bir sabitleştiriyorum. Aradan geçiriyorum. Şöyle bir tutturuyorum. Sıktırıyoruz. Kenara şöyle arkasını döndürüyorum. 2 zincir çekmiş oluyorum kenara. 2 da 3. Şöyle 2 ve 2 de. Kenarları çok bol olmuyor arkadaşlar. Oya koyacağız zaten kenarlarına. 2, 3. Bir zincir. 2, 3. Bir zincir. Hemen yandaki 3 zincir çektiğimizin arasına giriyoruz. Şu aralarını kutucuklarımıza diyelim. Bakın şu şekilde böyle. Şimdi bu iplikler böyle saçaklı gibi duruyor ama oya yaptığınız zaman şöyle gösterebilirim. Şunu şöyle katlayaraktan aralarda saklaya saklaya, ben denedim şu aralara geçirerek yapayım dedim ama arada da zincir çekildiği için boşluk var, olmuyor. Ama yani oya yapacağınız zaman şunu şöyle saklaya saklaya, bu üstten de saklaya böyle döner döner giderseniz ne arkadan ne önden hiç şey fark etmez yani. Şu başa kadar gideyim, tekrar yine göstereceğim yine arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar, tekrar başlangıç yerine bir daha göstereyim. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Baştan başlıyoruz. Şöyle birleştiriyorum. 2, 3, 3 de olur, 4 de olur. Başınızı şey yaparken hemen batıyoruz. 1, 2, 3 zincir boşluğa batıyoruz.
2, 3. Bu şekilde böyle devam edin. Sizi çok fazla sıkmak istemem. Model hani farklı olsa sizi devamlı örerek gösterecektim. Ama bu şekilde devam ediyor. 3 zincir çekerekten batıyorsunuz şu bir zincir çektiklerimizin arasına. Bu ilk başta sadece ne beyazı iki sefer kullanıyoruz. Önce zincirini çekiyoruz. Daha sonra 3 zincir çekip batıyoruz. Altta da 3 zincir olacak. 3 şeyini sayaraktan 3 zincir çekip batıyoruz. 3 zincir çekip batıyoruz. Ölçünüzü istediğiniz ölçü ayarında yapabilirsiniz. Bu yanlarında dediğim gibi oya yaptığınız zaman herhangi bir oya da çok güzel gider. Yani bu içindeki renk tonlarını da kullanabilirsiniz. Sade beyaz da kullanabilirsiniz. Kenar oyasını. Çok da güzel olur. Peki böyle benim modelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.